Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Hepimiz yoğun derecede merkezi borsa kullanıyoruz. Fakat merkezi borsalarda zaman zaman bir risk vardır. Çünkü bütün paralarımız aslında anahtar kelimeleri bize ait olmayan cüzdanlarda duruyor ve Thodex olayında birçok kişinin canı yandı. Bu yüzden her zaman ne diyoruz? Sepet iyi bir şey. Bu bir Warren Buffett taktiğidir. İşte bu yüzden mesela birden fazla merkezi borsa kullanırken paralarımın bir kısmını da merkeziyetsiz cüzdanlarda tutuyorum. Mesela şu an ekrana baktığınız zaman burada MetaMask, Aura Wallet, Keplr, XDeFi gibi birçok cüzdan görüyorsunuz. Neden? Paramı güvende tutmak istiyorum. Hem dağıtıyorum hem de anahtar kelimeleri bana ait olan açık kaynak kodlu cüzdanları kullanıyorum. Size sorum şu. Daha önce bir merkeziyetsiz cüzdan kullandınız mı ve en çok hangi cüzdandan memnun kaldınız? Bunu yorum olarak yazabilirsiniz. Çünkü cevabını merak ediyorum. Tek tek okuyacağım. Bugün ise arkadaşlar merkeziyetsiz cüzdanlardan biri olan xDeFi Wallet'ın kullanımına bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto para fırsatlarıyla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz fırsatları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar xdefi Wallet. Bu bir Web3 cüzdanı, merkeziyetsiz bir cüzdan. Yani cüzdanı kontrolü tamamıyla sizin elinizde. Bu da bizim güvenliğimizi arttırıyor. Bugünkü videomuzun yol haritası şu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. İlk olarak Chrome'a xDeFi Wallet'ı kuracağız. Bundan sonra Binance'ten xDeFi cüzdanına para aktarımını göstereceğim. Daha sonra da xDeFi cüzdanının kullanımını bahsedeceğim ve Türkiye'de önemli bir partnerlik duyurdular. Bundan bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar yüklemekten bahsedeceğim. Bu merkeziyetsiz cüzdanları birçok platformdan yükleyebiliriz. Ben şu an Chrome kullanıyorum. Chrome'dan yükleyeceğim. İndirme linkini de video açıklamasına bırakacağım dostlarım. Linke tıkladım. Sağ üstten Chrome'a ekle diyorum ve uzantıyı ekleye bastım. Bu arada şu resim çok keyifli bir resim. Uzantılar kısmına geldim ve bunu sabitlemek istiyorum. xDeFi sabitledim ve şu an cüzdanımı kuracağım. Let's get started kelimesine bastım. Create xDeFi Wallet kısmına tıkladım arkadaşlar. Önce bir şifre girmemi istiyor benden. Kuralları kabul ettim. Next'e basıyorum. Şimdi bunlar benim anahtar kelimelerim. Video başında size anlatmıştım ya. Cüzdanımın kilidi bana ait. Bu anahtar kelimeleri siz şu an gördüğünüz için mesela bu cüzdanı açabilirsiniz. Ama siz kendi anahtar kelimelerinizi bir deftere kaydedebilirsiniz. Kaybetmeyeceğiniz veya bir bulut hizmeti aracılığıyla Google Drive gibi saklayabilirsiniz. Kopyaladım ve dedim ki evet, recover kelimelerimi, anahtar kelimelerimi kaydettim dedim. Ardından next'e basıyorum. Şimdi bana diyor ki 5. kelimeyi, 6. kelimeyi, 11. kelimeyi ve 1. kelimeyi gir diyor. Ancient 5. kelimem, tell 6. kelimem, vocal 11. kelimem, ahead ise 1. kelimem. Bunları girdim. Next'e basıyorum. Cüzdanına bir isim ver diyor.
Monte dedim. Bu tamamen önemsiz. Yani ne hatırlamak istiyorsanız onu girebilirsiniz. Next'e bastım. Next'e bastım. Ve arkadaşlar cüzdan kurulumum başarıyla gerçekleşti. Gördüğünüz gibi artık burada cüzdanım kurulu. Bu sayfada durmak zorunda değilim. Şimdi bir cüzdanı kurduktan sonra kullanabilmemiz için para göndermemiz lazım. Yani şu an videonun ikinci aşamasındayız. XDeFi hesabıma para aktaracağım. Peki bunun için ne yapabilirim? Şu an gördüğünüz gibi cüzdan karşımda çıktı. Burada bakın addresses diyor. Yani bir sürü adresi var. XDeFi'nin en büyük özelliği şu arkadaşlar. İçinde bütün ağları barındırıyor. 200'den fazla ağ var. Mesela MetaMask'a Bitcoin gönderemezsiniz. Bitcoin Cash gönderemezsiniz. Veya BNB Beacon Chain'i gönderemezsiniz. Ama burada 200'den fazla ağ destekleniyor. Bu onun artı bir özelliği. Ben Binance'ten bir miktar BNB aktaracağım. Bunun için de BNB Smart Chain ağındaki adresimi geldim. Şurada kopyalıyorum arkadaşlar ve Binance'e döndüm. Binance'de varlıklar ve spot kısmına girdim arkadaşlar. Bir miktar BNB çekeceğim. BNB'ye geldim. Çekmeye tıklıyorum. Burada para transferi yaparken 3 şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir, coin'im. İki tarafta da BNB'yi seçtim. İki, adresim. Bakın orada adresimi kopyaladım. 3, çekeceğim ağ. Bu da çok önemli. Zaten orada Binance Smart Chain ağını seçmiştim. Ne kadar göndermek istiyorsunuz? Bu sizin bütçenize kalmış. Buraya 2 yazıyorum. Çekmeye basıyorum. Autentikatör şifremi girdikten sonra param hızlı bir şekilde XDeFi cüzdanıma aktarılıyor. Şimdi tekrar şuradan geri geldim. Bakın aşağıda Assets kısmında varlıklarımız gözüküyor. Mesela şu an varlıklarım burada gözüküyor. NFT kısımlar arkadaşlar burada gözüküyor. Swap kısmını buradan yapabiliriz. Bu daha önce yaptığım aktiviteler. Mesela şu an Ethereum ağındakini görüyorum veya çıkartacağım. BNB Smart Chain'dekini görmek istiyorum. Ve buradan da ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ben şimdi swap'ı göstereceğim. Mesela bir miktar BNB'yi arkadaşlar takas yapacağım. BNB'yi seçiyorum. Buradan da Tether istiyorum. USDT'yi seçtim. Ama hangi ağda? BNB Smart Chain ağındakini seçtim. 0.2'lik şu an takas yapacağım. Review'a basıyorum ve bekliyorum. Bana 1inch üzerinden bir fiyat teklifi sundu. Gayet de güzel. Proceed yaptım ve swap'a basıyorum. Ve bakın arkadaşlar USDT'lerim gözükmeye başladı buradan. Herhangi bir token eklemek istiyorsanız add asset diyorsunuz. Mesela ben buraya USDT yazdım. Daha sonra da BSC seçtim buradan. Mesela Ethereum'dakileri de ekleyelim. Tıkladım. Next'e basıyorum ve buraya eklenmiş oldu. Buradan da coin'leri kontrol edebiliyorsunuz. Yani kullanımı çok rahat ve pratik. Aynı zamanda farklı chain'ler arasında da swap yapabiliyorsunuz. Yani bir nevi bridge'lemiş gibi oluyorsunuz. Şimdi kurulumunu yaptık. Binance'ten para aktardık. Kullanımını gördük. Bir de önemli bir partnerlik duyurusu var. Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Bitci XDeFi ile bir işbirliği duyurdu. Az önce de bahsettiğim gibi 200'den fazla blockchain'i olan XDeFi ile Bitci'nin kendi sitesine entegrasyon yaptılar. Yani Bitci merkezi borsasının kullanıcıları merkeziyetsiz bir ürün kullanmak istedikleri zaman direkt Bitci içinde entegre bir şekilde XDeFi'yi kullanabiliyorlar. Bu da açıkçası XDeFi için güzel. Bu arada dostlarım, şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanala abone olan ve sabit yorumdaki tweet'i paylaşan iki arkadaş bizden 300'er lira kazanıyorlar. Yeni bir karar aldım.
Bundan sonra her videonun içinde, videonun sonunda bir tane altcoin analizi yapacağım sizlere. Hem bu sayede biraz teknik gelişir hem de fikir edinmiş olursunuz. Şimdi bu video içinde XDefi'nin coin'ini analiz ettim. Şu an izlediğiniz videoda arkadaşlar sponsorlu bir video. Bunu hem YouTube ibaresinden görüyorsunuz hem de ben size duyuruyorum. Ama eğer projeyi zaten beğenmemiş olsaydım, kaliteli olduğunu düşünmemiş olsaydım herhangi bir işbirliğinde bulunmazdım. XDefi gerçekten hoşuma gitti. Şimdi XDefi'nin coin'ine baktığımız zaman açıkçası son zamanlarda çok güzel bir yükseliş yakalamış. Şu an 0.18 dolar seviyesinde arkadaşlar, 0.23 dolar civarında da bir direncini görüyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bir kanal içinde hareket ediyor. Bu kanalda yukarı yönünü kıracağına benziyor. Yani çok net bir şekilde bir yükselen trende girmiş. Bakın yükselen dipler ve yükselen tepeler görüyoruz. Şu an trendi kıracak bir durum yok. 11 Kasım 2023'te de arkadaşlar Golden Cross yaşamış. Golden Cross altın çapraz, altın geçiş demek. Şu anlama geliyor. Şu an yeşille gördüğünüz kalın çizgi arkadaşlar 50 günlük trendi. Yani son 50 günün ortalama değeri. Kırmızı ile gördüğünüz ise son 200 günlük hareketli ortalaması ve 50 günlük yani kısa dönemdeki hareketli ortalama uzun dönemin üstüne çıktı. Yani fiyat yükseliş hareketi içinde. Bu da arkadaşlar Golden Cross'un yaşaması da iyi bir özellik. Son olarak Discord kanallarından bahsedeceğim. Discord'da direkt Türkiye'ye özel bir kısım da var. Discord kanalı ve Twitter hesabını takip edebilirsiniz. Video açıklamasında bunlarla ilgili linkleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Gerek XDeFi Wallet'ın kullanımı ile ilgili, gerek aklınıza takılan başka bir konuda istediğiniz soruyu yorum olarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunları okuyup cevaplıyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.